Baba! Oy, oy. Baba! Babacığım! Baba baba! Baba baba! Baba! Yüzün nerede? Yüzünü göreceğim ben. Burası vücudunun hangi omuzu? Ayakları. Başı nerede? Ha yok. Ayaklar burada olduğuna göre başı yukarıdadır. Babacığım!
Baba!
Baba! Babacığım! Baba! Uyansana!
Ulan! Ulan!
Baba!
Ulan! Ulan gene mi sen ha? Gene mi sen içip içip gene sarhoş sarhoş eve mi geldin ya?
Baba! Sana öne, öne, önemli bir şey diyeceğim.
Ulan ben sana içki içip de bu eve gelme demedim mi?
Dedim. Ama içki içtiğimde gelmediğim zaman niye bir gelmiyorsun diye bana kızarsın.
Ulan Yunus, ben sana içki içip de bu eve gelme dedim. İçki içmeden tabii ki eve geleceksin, senin evindir. Ulan böyle babadan olsun böyle sarhoş uşak ya.
Aa, ama öyle deme babacığım. Bir ağaçtan ok da çıkar, ok da.
Yahu sen kime çektin ha? Ulan niye bu kadar içki içiyorsun ya? Sen kime çektin ya?
Dayılarımı.
Yalan konuşma. Dayıların hiçbiri ağzına içki koymamıştır. Sigara koymamıştır.
Avni dayım içeride ama.
Ha, konuşma.
Yok efendim sülalede senin gibi bir tane adam arasan bulamazsın. Ha? Tamam işte ben. Ben varım. Arama. Ben. Ben. Tekim ben. Bir taneyim ben.
Ya kalk ulan kalk.
Sülalede.
Ne istiyorsun gecenin bu vaktinde benden?
Çok önemli bir şey diyeceğim sana. Öpeyim baba.
Git, git ulan git. Ağzın içki kokayı.
Baba öpeceğim ben.
Git ulan git.
Öpeceğim ben seni.
Git. Bir tane patlatırım. Ulan ben adam gibi bir evlat istiyorum. Sarhoş değil.
E Ben, ben de adamım, kadın mıyım ben?
Dünya aleme rezil ettin beni bizi. Komşulara rezil ettin bizi ya. Nedir senden çektiğim ya?
Ama baba bir şey diyeceğim sana.
Neymiş önemli bir şey? Çabuk söyle.
Ya yine ne bağırıyorsun nereye? Sonra pişman olursun ama.
Çabuk söyle.
Ben var ya.
Baba.
Ya sen bela mısın nesin ya?
Şey...
Sen evlat değil ya sen. Senin gibi evlat olmaz olsun.
Ama bak baba.
Anlat ulan, ne oldu?
Ben var ya.
Ne olmuş sana?
Ben
Olmuş olacağı kadar zaten.
erdim ben.
Ne ne ne?
Erdim erdim.
<laughs> Yani hiç gülesim yok idi ya Yunus ya. <laughs>
Ermişim ben baba, ermişim, ermiş, ermiş, ermiş. Bir gün ben böyle havada giderken sen aşağıdan bakarsın.
Yani Allah iyiliğini versin sana ya. Ya. <laughs>
Ermişim ben, ermişim baba, ermişim ben.
Beni güldürdün ya.
Artık, artık ben ermişim.
Nereden anladın bunu?
Geldim eve, kapıyı anahtarla açtım.
He.
İçeri girdim.
Ee?
Kapattım kapıları. Tuvalete gideyim dedim.
Ha.
Kapıyı açtım. Lamba yandı. Işıklar yandı. İçeriden bir soğuk, bir soğuk, bir soğuk. Hararetliydim, öyle iyi geldi bana ki. Kapattım. İşedikten sonra elektrik kapandı, ışık kapandı. Açarım, lamba yanar. Kapatıyorum, lamba sönüyor. Aç, kapat. Yak, söndür.
Ulan eşek sıpası! Ulan gene buzdolabına işemişsin be! Tuh sana!
Nasıl? E?
Efendim, bu cep telefonuyla e, birbirine çağrı bırakmaya gerçekten uyuz oluyorum. E, neredeyse hayatımız çağrılarla, mesajlara kaldı yani. Evet, biz de Fıkralarla Türkiye ekibi olarak sizi bu fikrayı izlemeye çağırıyoruz. İzleyelim.
Selamünaleyküm Şeref.
Oo Zülhattin. Hele iki dakika otur, birazdan bitecek.
Hayırdır, ne oldu?
Cep telefonundan tablo indirem ya. Oley işte bu. Mars ettim kerizi.
Bu cep telefonu da seni çok bozdu Şeref.
Niye ki la?
İyice kaptırmışsan kendin. Dünyanın tersine çevirmişsen.
Can sıkıntısı la işte. Akşama işin var mı, kahveye gidelim.
Var işim. Kayınpederler gelecek.
O zaman ben de Şahmettin'i çaldırırım.
Sen de bu telefonda çağrı bırakma kapatmışını da abarttın ha.
Çağrı bırakırız oğlum.
Canım ne çağrısı? İki dakika alo de kapat.
Ya çok kontür yiyir bu meretler.
Ya üç kuruşan da kıy Allah aşkına.
Ya biz Şahmettin'den ne güzel anlaşırız. Bir senin kafan yatmadı bu çağrı işlerine.
Ne gibi yani?
Şimdi bak, ben Şahmettin'i iki kere çaldırırsam kahveye gel demek.
E?
Bir kere çaldırırsa gelemirem işim var demek. Üç kere çaldırırsa beş dakikaya kadar oradayım demek. Bir uzun bir kısa çaldırırsa karım izin vermiyor sonra görüşek. İki uzun bir kısa çaldırır.
Eh yeter yeter.
Eyvah! Şimdi de avukatım iki kere çaldırdı.
Ne olacak?
Demek ister ki haciz memurları gelir derhal oradan terk et.
Hı?
Sulhattin, ben şimdi gidirem. Haciz memurları giderse beni iki kere çaldır ben anlar gelirim.
Hı?
Aha şimdi de ev var. Evde et kalmamış, et almadan eve gelme değil.
Ne?
Ulan!
Lan,
Lan bu zahire Osman Efendi lan.
lan oğlum ne oldu lan bu adama lan?
Ne bileyim küt diye yine yığılıverdi ya.
Ay sıcaktan bayıldı zar. Kardeş kalk.
E, durun bakayım lan, durun, ben doktorum lan, durun. Dur hele bir dakika, dur hele. Bir dur ya. Ölmüş.
Nereden anladın lan? Dur dur. Nabzına neye bakayım lan, dur.
Gerek yok, ölmüş diyorum size.
Nereden anladın oğlum?
Kardeşim bu adam Kayseri'nin en cimri adamı.
He?
Elimi cebine soktum, kıpraşmadı bile.
Yeme lan.
Efendim, iş ilişkileriyle aşk ilişkilerini birbirinden ayırmak lazım. Aksi halde patronunuz bacaklarınızı ayırabilir. Bu fikrayı ayrılmadan izleyin. <laughs>
Buse Hanım, bugün çok güzelsiniz.
Teşekkürler.
Hatta bugün dünden daha güzelsiniz.
Ne yani? Dün o kadar güzel değil miydim?
Şey, olur mu canım? Dün evvelki günden daha da güzeldiniz.
Ya yaratılışım böyle. Özel bir şey yapmıyorum.
Buse Hanım,
Hmm.
size ne zamandan beri bir şey sormak istiyorum ama bir türlü soramıyorum.
Şirket ilişkileriyle mi ilgili?
Yok yok. İçimizin ilişkileriyle ilgili.
Nasıl anlamadım?
Şey, burcunuz neydi?
Akrep kadınıyım.
Bayılırım akreplere.
Sizin burcunuz ne?
Benim burcum balık. Balık erkeğiyim.
Gerçekten mi? Bayılırım balıklara. Yükseleniz?
Yükselenim, yükselenim. Kalp atışlarım tavan yaptı.
Ya.
Ya.
Ay.
Buse Hanım, böyle biraz sipariş verir gibi olacak ama telefon numaranızı şey yapabilir miyim?
Vallahi ben telefon numaramı sana şey yapabilirim. Ama patron seni ne yapar bilmiyorum.
Ya patron da kim ya? Hem patron ne diyecek ki?
Geri zekalı.
Ya niye gerizekalı desin ki ya?
Zaten sana demiyorum ki, kendime diyorum geri zekalı.
Patron.
Patron ya.
Patron, siz niye kendinize gerizekalı diyorsunuz ki?
Aa, aa. Biz buraya genel müdürümüz harıl harıl çalışıyor biliyoruz. Manzaraya bak.
Vallahi billahi çalışıyorum patron. Ya içeriden bir evrak getirdim. Fakslaması için sekreter hanıma verdim. Faks numarasını da verdim. O kadar.
Ya benim anlamadığım bir şey var.
Nedir patron?
Ben geri zekalı miyim?
Estağfurullah patron. Ya niye gerizekalı olacaksın ki?
Ulan madem öyle biz sana sekreterle kiriştir diye mi o kadar para veriyoruz?
Ya patron, biz zaten sekreterle bedava karıştırıyoruz ya.
Nasıl?
İnanmasan Buse Hanım'a sor. Nasıl?
Kendime hayat sigortası yaptırmak istiyorum gari.
Kaç yaşındasınız?
altmış iki.
İmkansız beyefendi. Biz ancak altmış yaşını kadar olanları sigortalıyoruz.
İyi emmi, ben kendimi gayet sağlıklı hissediyorum.
Madem ki bu kadar ısrar ediyorsunuz, on beş gün sonra şirketimize bir uğrayın da doktorumuzu bir muayene ettiriverelim.
Ya olmaz. Haftaya babamla balığa çıkacağız.
Babanız, babanız daha? Evet. Öyleyse on beş gün sonra geliverin.
Ya yine olmaz. İki hafta sonra da büyük babam evleniyor.
Büyük babanız ha? Evleneceğim diye tutturuverdi.
Evlenmeye niyeti yoktu emme. Ne yapsın zavallıcık? Mecbur kalıverdi.
Öyle.
Efendim, herkes hırsızlardan ve kapkaççılardan çok korkar. Peki, merak ediyorum, bu hırsızlar hiç mi kimseden korkmaz? İzleyelim.
Günde işler kesat vallahi. Bir enayi bulamadık. Kusura kalmayasın kardeş. Benim suçum. Kafam biraz dalgın da.
Ya tamam kardeş, önemli değil.
Allah'ın kırrosu. Oh be. Bugünkü harçlığımız da çıktı.
Reşo, ulan kırgızlık mı yapıyorsun yine?
La ne yapam Memo? Alışmış kudurmuştan beterdir ha, bırakamayayım.
Ulan ayıptır, günahtır ha.
Haklısın valla, bir şey diyemeyeyim.
Reşo, ulan cüzdan çalarken hiç korkmuyor musun sen?
Korkmaz olur muyum? Korkuyam korkuyam ama cüzdanın içi boş çıkacak diye korkuyam.
Vay!
Ya bir dakika, bunu Allah'ını seversen ya. İki muhabbet edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ödümü patlattın ya. Doğru düzgün söylesene.
Vay selamun aleyküm mahallemizin delikanlıları.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne haber lan Dursun?
Gel otur gel.
Ya kalkmasaydın.
Gel otur kalk.
Lan ne var ne yok mahallemizin çapkın hovarda delikanlısı İdris.
Ya ne olacak? Mahalle mahalle, sokak sokak sapkınlık edeyik de. <laughs>
<laughs> Senden başka bir şey beklenmez.
Ya ne edersin? Meslek icabı. Ya Yunus, iyi ki seni gördüm. Sana bir şey soracağım.
Sor, hayırdır?
Ya benim bir sevgilim var idi. Ya adı Tuğçe miydi, Tuğba mı, neydi?
Tulin.
Ha ha, Tülin, Tülin. E, sarışındı.
Yeşil gözlü.
Ya o kadar gözünü hatırlamıyorum. Onun sağ resmi var mı? Hiç resmini verdim mi sana?
Bilmiyorum ki, vardır herhalde.
Ya onu bir bak varsa ver bana resmini.
Bakayım, bakayım, bakayım.
E, Yusuf değil midir?
<laughs> Askerde. Evet. Ha bu değil midir?
Ha, ula bu da ne kadar güzel bir kızmış ya. Bak, Allah Allah. <laughs> Neyse sağ olasın Yunus. <laughs>
Ne demek, ne demek?
Ya Dursun, sana da bir şey soracağım.
He. Sor.
Ya benim bir sevgilim vardı ya. A
Senin bir tane yoktu ki bir sürü vardı. <laughs>
ya adı neydi? Saniye miydi? Neriman miydi? Çeziban mı? Çerim bir şeydi. Onun abi, saçları bir güdü bir güdü karışmış birbirine.
He, böyle uzun uzun siyah böyle tarak işlemez o.
<laughs> Ha, Çeziban, Çeziban, Çeziban.
Keziban.
Ya o Çeziban'ın resmi var mı sana?
Bir bak he.
Ulan bak gözünü seveyim hemen bir bak da.
Ha bu, aha da aha aha. Ha, kapkara bir şey.
Ha ha o doğru. Ha, bu neydi? Adı neydi?
Çeziban, Çeziban. Ha.
Çeziban. Ha Çeziban, Çeziban. Ama şey de Tuğçe daha iyiydi. Ha, Tuğçe miydi?
Ya bu e,
Tulin, Tulin.
Ha Tülin, Tülin.
Ya manitaların ismini karıştırdı bu.
Ya ne bileyim. Ya şimdi şey...
ha bu güzel de ha bu biraz.
Tamam. Ya Niyazi, Niyazi bir, bir, bir gel abi. Allah'ını seversen bir gel abi buraya. Gel, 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 gel.
Ne oldu?
Ya Niyazi nasıl, ne istiyorsun?
He iyiyim sağ ol.
Ya sana bir şey soracağım.
Sonra.
Ya benim bir tane sevgilim var idi. Hadi Ayşe miydi, Hatice mi bir şeydi de. Ha, kısa boylu biraz.
Ha, ha, geçen akşam yakalanmıştım sizi de.
<laughs> O yakaladı.
Şey, Neslihan, Neslihan.
Ha, Neslihan tabii canım, Neslihan. Ya o Neslihan'ın sana resmi var mı?
Olması lazım.
Ya bir bak ya, var ise ver bana.
Ha buraya galiba ya bir dakika. Ee, bu. Ana Neslihan. Ee.
He he buydu bu. Ama canım, Tülin, neydi bu, Tülin değil mi? Tülin bir başka. Tülin bir başka. Neyse.
İdris hayırdır, ne ediyorsun?
Ya Niyazi mektup yazacağım.
Mektup mu? Niye ki?
Ya Niyazi, geçen gün sevgilim bana mektup yazdı. Yazayım mektubunu açı. Ben senin ayrılmak istiyorum, resmimi bana gönder.
İyi de kardeşim buraya var bir sürü fotoğraf. Hangisini yazıyorsun?
Ya Niyazi zaten sorun orada. Ya sevgilim bana mektup yazmış ama ismini yazmamış. Ya ben de hangisi olduğunu çıkartamıyorum. Ben şimdi hep oradan resim aldım. Bunları toplayıp koyacağım bir mektube, altına not yazacağım. Yazacağım ki, sevgilim, aha sana resimlerin hepsi buraya. Sen içlerinden kendi resmini al, gerisini koy zarfa gönder bana.
Nasıl?
Hakikaten nasıl?
Nazilerin nazisi. Ama var ya, ha bu Tülin var ya, bu bir başka güzel ha.
Keziban.
Neslihan, Neslihan.
Pakize, Pakize.
Nasıl?
Nahal, köy hayatını beğendin mi?
Beğendim vallahi. Temiz hava, katıksız yiyecekler. Harika oralı.
Bak, ineklerimiz, öküzlerimiz de var.
Aa ne güzeller. Mesela Hu'daki öküz kaç yaşında?
Ha, o mu? İki yaşında.
Neresinde anlaşıldı bu?
E boynuzlandan tabii.
Öyle ya, iki boynuzu var.
Üle.
Efendim, gerçek bir sinema oyuncusu, dizi oyuncusu, televizyon oyuncusu, tiyatro oyuncusu olmak gerçekten zor. Siz siz olun, sahnedeki oyunculardan değil, çevrenizdeki, etrafınızdaki oyunculara dikkat edin. İzleyelim. <laughs>
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam Yunus.
Otursana oğlum.
Ulan Yunus bugün çok mutlu gözüküyorsun lan, bir durum mu var?
Ama uşaklar sonunda başardım.
Neyi başardın?
Şehir tiyatrolarında oyuncu oldum.
Vay vay vay! Ulan artist mi olacaksın?
Ben seviyeli bir oyuncu olacağım.
Hay senin seviyeni yiyeyim. Ulan sen iki paparazzi gördün mü hemen şişersin ulan, havalara girersin ulan. Hey.
Paparazilerle maparaziler işim yok. Ben seviyeli bir oyuncu olacağım.
Ya Yunus bırak bu işleri. Sen de git adam gibi bir iş bul. Ben o yandaki inşaatın sahibi tanıyım, arkadaşımdı. Ona söylerim, sen oraya amel olarak başla, tamam mı?
Nasıl?
Baba ya uşak olmuş da hevesini kırma. Yani ilk rolün nedir?
Ee, ilk rolüm kralım ben. Kral oynarım.
Bu senden kral olur mu lan?
Oyun bu olacak tabii, oyunda kralım ben.
Senden olsa olsa kralın soytarısı olur.
Baba <laughs> yani şimdi bu var ya kral oldu ya, bir daha kimselerle muhatap olmaz ha.
Ya yok, bu oyun oyun sadece bir oyun ama seviyeli bir tiyatro oyunu.
Peki hani bir rol var bir de rolcuk. Yani ne diyorsun sen oyunda?
Ee, getirin bana atımı.
Ulan bu kadar laf için mi kral oluyorsun?
Ama tiyatro oyunu bu, şimdilik bu kadar.
Yunus bak, sen yine böyle kalk ayağa, bize kral, oyundaki rolün var ya kral olsun da, bir rolünü yap da görelim da. <laughs>
Burada mı?
E, tabii buraya kardeşim ya. Yani şimdi bir nasıl derler sahne var bir de sahnecik değil mi? Bir oyun var bir de oyuncuk. Yani şimdi biz halkız kardeşim. Halkın nabzıyız yani. Biz beğenirsek halk da beğenir. Bizim beğenmemiz lazım. Bakalım senden kral olayım mı olmayayım. Hadi görelim.
Hadi kalk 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 kalk. Azıcık.
Az.
Tamam.
Hadi kalk kalk. Azıcık kalk.
Bana atımı getirin.
Eşek olsa olmaz mı?
Olur. Hemen git, semerini giydirsinler sana.
Nasıl?
Ah canım, yeni gözlüğün hayırlı uğurlu olsun kız.
Sağ ol. Nasıl oldu mu?
Olmaz mı lan? Pek de yakıştı hem de. Pek de yakıştı ya. Güzele ne yakışmaz canım?
Aman Allah etme be.
Ne alayı kız, ne alayı? Yakıştı dediysem doğrudur la.
Ay inşallah. Çok zor geliyor ya. Nasıl alışacağım bilmiyorum.
Zamanla alışırsın canım.
İnşallah orada burada bir yerde unutmam.
Ana, ağzından yel alsın kız. Sakın ha. Bak bir yerde kırmayasın. Çok para verdik ha.
E, gözlüğü nasıl kırayım be?
Canım öyle değil. Eskitmeyesin demek istiyorum. İki cam bir ton para la.
Allah Allah, gözlüğün eskimesi nasıl oluyormuş Allah aşkına?
Kızım zıppırt kullanırsan eskir.
Ee, doktor hep tak dedi.
Doktor tak dedi ama bir şeye bakarken tak dedi. Öyle hiçbir şeye bakmadan takarsan gözlük eskir.
Ne din la?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.